Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Videosuz bıraktım.
Yalanlar olmasın beklemem fazla kifayet.
Özür dilerim.
Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet.
Küfür öksürük durumunun sonucu biraz biraz video atamıyorum.
Direndim, yenildim ama kaybettim diyemem.
Maalesef bir de arkadaşımın düğünü olacak bizim yakınlarda.
Eksiklik hayatta değil, zihinlerimizin içinde. Üzüldüm ama nefrete sebep değil bu küsemem.
O gideceğimiz için de çoğu zaman çok video atamadım.
Saygına ihtiyacım yok, tüm dostlarım benimle.
Onun için özür dilerim en baştan.
Saygına ihtiyacım yok. Küllerimize bile garezi var zalimin. Yaka yaka bitiremedi adını alemin. Gün doğmadı ama doğar elbet.
Bu arada arka tarafa müzik ekledim.
Bu geceki hikayesi uzun olur alemin. Küllerimize bile garezi var zalimin.
Artık farklı farklı saçma sapan müzikler falan yok.
Yaka yaka bitiremedi adını alemin.
Normal müzikler.
Gün doğmadı ama doğar elbet.
Türk müzikleri falan ekledim.
Bu geceki hikayesi uzun olur alemin.
Türklerin müzikleri falan artık yok. Yine başladım. Al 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 al. Ya ben şunu, ben şunu kafayı yedim ya. Yani o ağaçların içinde illa bir tane, bir tane ağaç, ağaç dalı olacak. Onda bir saat yaprakları böyle yırta yırta yapıyorsun. Yani
Her an çok şeyin farkında olamayabilirim.
ekip nasılsınız bu arada?
Bu şarkının bu yarısını yazarken bile ayık değilim. Sevmeyi sevmek bazen insanı sevmekten iyi oldu. Birine bir gönül verdim, o alınca iş bozuldu.
Yani öh, kazma içinde bir tane daha çubuk yapacağım bir saat.
Direndin, yenildin, kaybettin her seferinde.
Şaka yapıyorum, bir saat falan geçmeyecek. Dua edelim ona.
Bırak beni ben kazanayım bu kez hepimizin yerini.
Evet. Yazın da hastalanıyorum ya. Bu ne?
Küllerimize bile garezi var zalimin. Yaka yaka bitiremedi adını alemin.
Gidersin soğuk yere, orada hastalanırsın tabi. Dönersin buraya.
Gün doğmadı ama doğar elbet.
Burada hastalığın devam eder.
Bu geceki hikayesi uzun olur alemin.
Buradan çıkayım Hmm.
Küllerimize bile garezi var zalimin. Yaka yaka bitiremedi adını alemin.
Bir dakika lan. Ben aşağı insem şimdi nasıl döneceğim?
Gün doğmadı ama doğar elbet. Bu geceki hikayesi uzun olur alemin. Küllerimize bile garezi var zalimin. Yaka yaka Adını alemin. Gün doğmadı ama doğar elbet. Bu geceki hikayesi uzun olur alemin.
Arkadaşlar bu arada e, video çekmeden <clears throat> birkaç kere oynadı.
Küllerimize bile garezi var zalimin.
Biraz oynadım.
Yaka yaka bitiremedi adını alemin.
O yüzden ev inşa ettim. <clears throat>
Gün doğmadı ama doğar elbet. Bu geceki hikayesi uzun olur alemin.
Ve e, bir dahaki videoda Minecraft oynay oynamamı istiyorsanız ne yapayım, ne yapmayayım ya, onun sorun bir. Ne yapayım, ne yapmayayım söyle söyleyebilirsiniz. <clears throat> Yani hep herkesin yorumunu yapamazsa yapamazsam da kendin aradan birkaç kişinin kişininkini seçeceğim. Buraya bırakayım. Bunları toplayalım, ekeriz. Tohumlar, fidanlar, fidan, ağaç, ağaçlar o. Ben vallahi müziğe bağladım. <clears throat>
Derdim var artık tutamam içimde.
Yine başladı öksürükler.
Gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar?
Durun şuradan uçalım. E biz koyunu nereden bulacağız?
Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar.
Onu unuttuk, boşver ya. Birkaç dakikayı bulacağız inşallah.
Herkes neden düşman?
Bu videoda da dua etmeyi, dua etmek iyice fazla dua ettik ha.
Herkes neden düşman? Unuttuk hepsini, Nuh'un nefesini.
Heh. Gece.
Gelme yanıma, sen başkasın, ben başka.
Başka ne kalmış ona bakalım. Ve yine iyisiniz. <clears throat> Artık videolar videolar <clears throat> yavaş gelmesinin sebebi gerçekten en başta söylediklerim.
Derdim var artık tutamam
Arkadaşlar bir de ben de insanım yani.
Gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar?
Yani ben de unutabiliyorum video atmayı. Ama onun için de özür dilerim yine de.
Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar.
<clears throat> Ya.
Bak bu Son perde oyun yok.
Arkadaşlar boşuna.
Bundan sonra ışık yok, hiçbir şey yok.
Videomuza bakın. Ben, ben bitirsem bitiyor.
Yok, yok, yok. Bir derdim var, bir derdim var, bir derdim var içimde.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve en baştan tekrar söyleyeyim. Videoları geç atmam sebebi e, arkadaşımın düğünüyle
İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş, naber?
e, tatil yapmamdı.
Bizden uzak olsun keder.
Haydi görüşürüz. Bye.